Bey, siz emekli e, milletvekili maaşı alıyor musunuz?
E, tabii ki yani.
Geçinebiliyor musunuz?
Benim çok şükür Allah'a böyle bir şükürden başka bir şey ifade edemem. Yani kendime e doğru yani emekli maaşıyla
Hayır, millet geçinemiyor da onun için sordum. Yani şeyi bekledim ya, bu emekli milletvekili maaşı da yetmez geçinmeye diye bir yanıt vereceğinizi düşündüm de onun için sordum aslında.
hayır hayır ben böyle bir cevabı vermek bana benim ahlakıma ve terbiyeme sığmaz ama ben vatandaşlarımızın, emekli vatandaşlarımızın bugünkü emekli maaşı modellemesiyle elbette ki hayatı taşımaları mümkün değil. Feryatları da haklı, kızgınlıkları da haklı, eleştirileri de haklı. Bu mümkün değil. Yani şimdi yedi bin beş yüz lira kafelerde, Boğaz'ın iki yakasında, Bağdat Caddesi'nde, işte lüks mekanlarda arkadaşlar neredeyse yedi bin beş yüz lira bu elit çevrelerin çay parası bile değil. Şimdi böyle bir süreçte bizim nüfusun çok önemli bir kısmının aldığı, emekli vatandaşlarımızın aldığı maaşı gündeme getirmek benim vicdanımın emridir. Yani dönüp de yapmamız gereken bu konuda sert eleştirilere öyle dönüp de yani benim milletvekili maaşı bana yetmiyor cümleleri son derece yanlış cümle. Haddimizi bilmeliyiz. Açık yüreklilikle ifade edeyim. Vatandaşlarımızın sokakta tencerelerinin nasıl zorlandığını bilmek zorundayız. Ve bunu da ifade etmekten geri duramayız. O nedenle inanıyorum ki iki bin yirmi dörtte emekli vatandaşlarımızın hayatlarını idame ettirme noktasında bugünkü durumdan çok daha iyi bir noktaya mutlaka dönüştürülmesi gerek. Eğer sokakta bu anlamda inatlaşılırsa AK Parti hareketinde yerel seçim analiz edilirken Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden konuşuluyor. Ya da aday üzerinden konuşuluyor. Adaylar üzerinden yanlış yapılıyor. Sokak ne düşünüyor? Siyaset sosyolojisinin beklentileri nedir? Sosyolojik olarak toplum neye kızıyor?
Zannediyorlar ki bu aday çok zayıf, Cumhuriyet Halk Partili bu seçimi alamaz. Veya işte Sayın İmamoğlu seçimi alamaz. Yanlış yapıyorlar. Bu okuma biçimi hatadır. Okunması gereken vatandaşlarımızın ne düşündüğüdür. Bizim vatandaşımızın siyasetçiye tarih boyunca o kadar büyük dersler vermiştir ki siz bu anlamda vatandaşımızın beklentilerini ve taleplerini doğru okumazsanız döner en güçsüz aday üzerinden size sandıkta cevap verir.